Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizinle iki at savunması üzerine oynanmış bir varyant inceleyeceğiz. Hepinizin, birçoğunuzun daha doğrusu bildiği üzere kızarmış ciğer varyantı. Ee, bu çok fazla yapan, özellikle küçük yaş grubunda çok fazla uygulanan bir devam yolu. Arkadaşlar siyahların at çarpı D beş almasından sonra başlayan bir devam yolu. Kısaca bir inceleyelim. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dörde de arkadaşlar at F altı. Evet, iki at savunması dediğimiz devam yolu at F altı ile başlıyor. Burada tabii İtalyan'a dönüşebiliyor. D üç, C üçlü dediğimiz İtalyan'a. D üç oynarsa İtalyan açılışını, fil C beş oynandığı sürece İtalyan'a dönüşebiliyor. Fil E yedi oynarsa İspanyol konumlarına götürebiliyor. Burada beyazlar at F altı eğer at G beş oynarsa bu iki at savunmasında çok agresif bir devam yolu. Burada siyahlar tabii F yedi karesini korumak adına tek hamlesi D beş hamlesi. E D beşe buradaki doğru hamle at A beş veyahut B beş hamlesi arkadaşlar. B beş de çok ilginç bir varyant. Ama çoğunlukla at A beş oynanıyor. Bir E beş de var. Ya da at D dört hamlesi de incelemek gerekiyor arkadaşlar. Bunda çok gerçekten çok ciddi taktikleri var arkadaşlar. Eğer bilmezseniz rakipleriniz sizi cezalandırabilir. Şimdi E çarpı D beşe at çarpı D beş alınır ise biz buna işte kızarmış ciğer saldırısı diyoruz. Bu hamle yine başlıyor her şey. Burada at çarpı F yedi alıyoruz. İşte at çarpı D beşten sonra amacımız bir at feda ediyoruz ama devamında rakibin şahını merkeze kadar çıkarıyoruz ve çok ciddi anlamda kompansasyonu olan bir açılış. Şah F yediye vezir F üç. Tabi atı da istediğimizden şah E altı eğer at tutmak isterse. Şah E altı ya da at C üç baskımıza devam ediyoruz. Şimdi burada siyahların birkaç tane devam yolu var. Çoğunlukla at E yedi oynanıyor burada. At B dört de gördük ama at D dört de oynayanlar vardı. Bana e, özellikle bu açılışı incelememi isteyen kişilerin at D dört oyunlarına tanık oldum. E, o yüzden at D dördü de inceledim. İlk olarak at D dörtten başlayalım. At D dördü fil D beş, şah D altı oynanırsa arkadaşlar vezir G üç. Şimdi vezir G üç neden güzel bir hamle? Rakibi özellikle bu çaprazda bir baskı uyguluyor. Rakibin şahı merkezde arkadaşlar. Bundan yararlanmamız gerekiyor. Şimdi burada doğru hamle arkadaşlar. Şimdi at C iki çok sıkıntılı. At C iki aldığımız anda şimdi şah D bir arkadaşlar at A bir. Şimdi bu hamleyi yapar isek şimdi kaleyi verdik ama bu kaleyi vermek siyahların sonu oluyor arkadaşlar. Neden? Şimdi bu çaprazdaki baskının sonunda D dört hamlesi çok güçlü geliyor. Şimdi vezir çarpı E beş, şah D yediye, vezir E altı mat etmek istiyorum basitçe.
Nasıl durduracak? Burada artık siyahlar bir an evvel şahına yer hazırlıyor. Burada taşları falan vermesi gerekiyor. Vezir G dört, C altı, fil G beş, vezir E sekiz, pardon vezir C sekiz, vezir değişim istiyor. Taş değişmek istiyor atağı durdurabilmek için. Vezir G üçe şah C yedi, fil D beş oynuyoruz. Çünkü arkadaşlar burada direkt eğer alırsak fil D altıdan sonra biraz belki sıkıntılı yaşayabilir. O yüzden fil E dört güzel hamle. Şimdi burada fil D altı çıkar ise arkadaşlar D beş alıyor. Zaten bu piyonu yine kazanabiliyoruz. Fil C beşe de şah E iki. Şimdi şahımızı da çıkardık. At zaten çıkamıyor arkadaşlar. Kalemizi D bire hazırlıyoruz. Ve herhangi bir şekilde siyahların tehdidi olmuyor bu konumda. Vezir E altı ya da fil E üç. Evet arkadaşlar, bu konum siyahların şu an taş önde olduğuna bakmayın. Eğer mat olmazsa iyi. Kale A D sekiz. At B beş güzel hamle. Şimdi at B beş arkadaşlar burada C B beş alınırsa kale C bir yine güçlü hamle. Mesela burada B altı ile korursak fil C beş, B C beşe kale C beş, şah B altı. Çünkü bu tür buralara gitmesi vezir G yedi falan çok tehlikeli olur. Ee, şah B altıya vezir E üç. Şimdi açarak saldırı tehdit ediyorum. Kale C altı istiyorum. Çok tehlikeli. Şah A altı oynar ise kale C yedi. Şimdi vezir A yedi istiyorum. Mat istiyorum. Nasıl durdurma, durduracak sorusunu gündeme getiriyorum. Eğer ve kale A sekiz oynanırsa vezir A üç. Şah B altı ya da kale B yedi mat oluyor. Şimdi eğer burada kale A sekiz yerine kale D dört oynarsa zaten artık çaprazları kapatmak istiyor ama vezir, çünkü amacımız A üçten şah çekmesine engel olmak. Ha, bu vezir B altı oynadığını düşünürsek arkadaşlar bu konumda yani kale C altıda çok rahat bir şekilde maçı e, kazandırır. Yani bu konum artık arkadaşlar e, siyahlar için terk diyebilirim. Burada arkadaşlar vezir B altı oynanırsa eğer burada da birkaç hamle sürüyor. Şah çekiyoruz. Vezir A beşe fil B yedi şah. Şah B altıya da vezir C beşten mat oluyor. Arkadaşlar o yüzden at çarpı C iki almak çok ama çok tehlikeli. Zaten at çarpı D beş almak bütün bunlara davet çıkarıyor. O yüzden at C iki yerine vezir E sekiz hamlesini burada tercih etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama bu da çok fazla iyi mi derseniz çok da iyi değil. Çünkü kısa rok çok, çok kötü konumda arkadaşlar. Beyazların gelişimi çok iyi ve atakları çok tehlikeli. C altı, at B üç, vezir G altı, D üç, vezir çarpı G üçe at E dört önce şah çekiyoruz arkadaşlar. Şah C yedi'de de F G üç. Şimdi kalemizin de önünü açtık.
Fil F beş, fil E üç, fil çarpı E dört, kale F yedi ara hamle şah çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi şahı son sıraya atacak ya da ortaya çıkaracak. Şah B altı oynar ise burada D dört, şimdi tehdidimiz C üç, fil C beş, fil C dört, güzel hamle. Şimdi B dört istiyoruz. At çarpı C ikiye, fil C beş, şah C beş, kale C bir, şah çarpı C dörde kale C iki, şah D üçe kale C bir, G altı oynarsa da kale B yedi. Arkadaşlar baktığımızda mesela kale A B sekiz falan oyuna girdirirse eğer kale D yedi şaha, şah E dört, B üç çekin. Baktığımızda piyonlar eşit ama siyahın şahı çok tehlikeli. Şimdi C hattından çok baskı var. A yedi istekte bu kesinlikle beyazlar için bir avantajlı konum diyebiliriz. Evet, ben bunu oyun sonuna kadar incelemek istedim sizin için. Sizler de isterseniz bu e, açılışı sizler de internetten ya da analiz programlarını inceleyebilirsiniz. Gerçekten uzun bir analizden sonra tabii bunları rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Daha da önceden oynadığım bu tür konumlarda maçlarım olduğundan bu konumlara da hakim hakimim diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada bir diğer devam yolu da at D dört yerine at B dört hamlesi. At B dört, at E yediyi en son incelemek istiyorum sizinle. At B dörde vezir E dört, C altıya A üç. Arkadaşlar burada bu taşı veriyor. Daha sonra kaçmak istiyor bir an evvel, artık beyazlar feda etmişti. Siyahlar da bu şekilde geri veriyor. En azından baskıyı yok etmek istiyor. Kısa rok fil E altı, B dört, fil D altı, at E dört, kale F sekiz, fil B iki. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz siyahların izole piyonu var ve beyazlar B dört, fil B iki devamında belki F dört düşünüyor. Buradan bir karşı oyun elde etmek istiyor arkadaşlar. Fillerin gücünden yararlanarak. Şah G sekiz önce at D altı, vezir D altı ve kale A E bir. Baktığımızda altı piyonu altı piyon ama özellikle fil çifti ve konum açık E beş piyonu bir hayli sıkıntılı. Burada yine beyazlar için avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bunları sizin için incelemek istedim arkadaşlar. Gelelim at C üçe, at E yedi oynanır ise ki turnuvalarda belki en çok yapılan hamledir at E yedi. At E yedi hamlesine D dört, şimdi tehdit eğer alırsa arkadaşlar vezir E dörtten sonra konu bitiyor. C altı oynanır ise de D E beş.
D beşin de bir fikri var arkadaşlar. Şimdi filini çıkaracak. Uzun roktan sonra D hattından bir baskı uygulamak istiyor. Fil G beş genellikle gelmek istiyor bu tür konumlarda. B beş oynanıyor ama bana atılan bir oyun var arkadaşlar. Ee, sizlerden geldi. Burada H altı hamlesini oynamış rakibiniz ve burada e, atağınızı devam ettirememişsiniz gördüğüm kadarıyla. H altı hamlesini arkadaşlar burada basitçe fil E üç, B beş oynarsa fil B üç, fil B yedi oynadığını düşünürsek at E dört. Şimdi arkadaşlar B beş hamlesi önemli çünkü filimizi çıkarmamız gerekiyor ama B beş hamlesinden sonra bu kareler çok zayıf. At E dört, at D altı temalarımız, at C beş temalarımız olduğundan dolayı şimdi bir an evvel şah D yedi, at C beş, şah C sekiz gider ise vezir F yedi şimdi güçlü hamle. Artık yedinci yatağa indim. Kaleyi D bire getireceğim. Şimdi şah B sekiz oynar ise at E altı. Şimdi vezir istiyorum. Vezir A beş şah. Fil D iki. Vezir B altıya. Fil çarpı D beş. Şimdi arkadaşlar burada at çarpı D beş hamlesine bir gördüğünüz gibi burada hemen işin sonuna doğru yaklaşırız. Hatta F sekiz falan da vurabiliriz. Ee, burada C çarpı D beşe fil B dört güçlü hamle. Şimdi atı istiyorum. Atı nereye kaçacak diyorum. Ee, yani kaçacağı da çok bir yeri de yok arkadaşlar. Eğer at F beş tarzı oynar ise de artık bu konum yani fil çarpı F sekiz de vurulabilir. Konum artık beyazlar için kazanç diyebilirim. Burada eğer arkadaşlar at C altı oynarsa da basitçe at F sekiz vurabiliriz. Devamında da at E yedi çatal istiyor. Bu da kazanç için yeterlidir. Evet arkadaşlar bu konumda yine H altı hamlesine bu şekilde devam edebilirsiniz. Beyazların inisiyatifi çok fazla. Burada D E beşe genellikle B beş hamlesi oynanıyor arkadaşlar. Bir an evvel taşları A beş şeklinde fili de B yediye koymak istiyor. Gelişimi devam etmek istiyor. Fil B üçe, fil B yedi, fil G beş. Evet atı açmaz alıyoruz. Şah D yediye, fil D beş, C D beşe uzun rok. Evet şu an kalemizi de artık atağımıza girdirdik. D beşe bir baskımız var. Şah C sekize, at B beş, vezir B altıya, at D altı, şah B sekize de arkadaşlar kale D üç. Evet çok yine güzel bir plan. Kalemizi B üçe koymak istiyoruz. Artık bitirici bir atağımız var. At C altı, at B yedi, vezir B yediye de E altı. Tehdidimiz arkadaşlar fil F dört oynayabilmek. D beşi alacağız. D altıda çok ciddi baskımız var. Burası da yine kazançtır diyebilirim. At B dörde fil F dört, şah C sekize kale C üç, şah D sekize fil C yedi. Burada arkadaşlar şahın herhangi zaten gideceği üç tane yeri var. Bunlardan bir yere giderse vezir F yedi mat oluyor. O yüzden burada veziri feda etmesi gerekiyor arkadaşlar.
Vezir F yedi, şah B altıya E yedi var. Kırıyoruz. At C altıya vezir G yedi ve kale H G sekizde de vezir C üç. Burada beyazlar tabii ki çok üstün diyebiliriz. Konum artık siyahlar için terk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kızarmış ciğer varyant dediğimiz e, açılışa gider iseniz, yani burada E D beşe normalde doğru hamle dediğim gibi ya at A beş oynayacağız. Genellikle at A beş oynanıyor. Ya da at D dört oynayabilirsiniz. Ya da B beşli bir devam yolu var. Buna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama at D beş almanızı önermem. Tabii bu üç devam yolunda diğer videolarımızda sizinle inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.